Şimdi biz ciğerin tadına bakmak için masaya gidiyoruz. Efendim ciğerin tadına bakmak için masaya geldik ama benim yerimi de kapmışsınız.
Buyurun.
Beraber bir tadına bakalım. Bir de siz de ciğerin tadını bize bir anlatın. İlk önce merhabalar. Edirne'li misiniz?
Edirne'liyiz sayılır.
Edirne'liye fazla benzemiyorsunuz ama arkadaş tam bir Edirne siması var. Devamlı ciğer yer misiniz?
Devamlı ciğer yerim.
Hep burada mı yiyorsunuz?
Hep buradayım. Yani ciğeri anlatmak tabii ki bizim vazifemiz değil. Niyazi Usta buradayken.
Niyazi Ustam zaten çok iyi anlattı bize. Ama bu sırrı vermedi. Bu ciğere özel kendi yapım bir baharat işte bir şeyler var dedi ama söylemedi onu bize. Tabii söylemez. Meslek sırrı oldu.
Biz sırrını sadece tadında arıyoruz.
Peki her gün ciğer olsa her gün ciğer yer misin?
Her gün ciğer yeriz.
Sabah kahvaltıda ciğer yer misin?
Yeriz. Bize alıştırdılar bunu.
Ben memlekette Adana'da gittiğim zaman şey yapıyorduk. Sabah arkadaşlarla falan gittiğim zaman kebap.
Bunları konuşmasak ciğerden.
Bir de bir şey soracağım. Bu ciğer geldiği zaman bu biber de geliyor herhalde. Evet. Acı biber mi? Buranın biberi mi?
Acı biber Adanalısın, istiyorsan bir tat yani.
Yine mi?
Bir bakabilirsin tadına, Adanalısın sen.
Vallahi çok acı değil inşallah.
Bir bak, bir bak tadına.
Oo. Abo. Size bir şey diyeyim mi ama biberde de ciğer tadı var. <laughs> Yok yok çok değil. Şimdi ciğerin tadına bakıyoruz. Sayın izleyiciler, harika, muhteşem bir tadı var. Gayet güzel. Şimdi biraz kamerayı kapatalım, biz yemeğimizi yiyelim. Harika. Yani Edirne'ye ciğer yemek isteyenler mutlaka Edirne'ye gelsinler.
Ama nereye gelsinler?
Niyazi ustamıza bir tadına baksınlar. Haftanın bir günü mutlaka buraya kendinize. Şimdi biz ciğerin tadına bakmak için masaya gidiyoruz. Efendim ciğerin tadına bakmak için masaya geldik ama benim yerimi de kapmışsınız.
Buyurun.
Beraber bir tadına bakalım. Bir de siz de ciğerin tadını bize bir anlatın. İlk önce merhabalar. Edirne'li misiniz?
Edirne'liyiz sayılır.
Edirne'liye fazla benzemiyorsunuz ama arkadaş tam bir Edirne siması var. Devamlı ciğer yer misiniz?
Devamlı ciğer yerim.
Hep burada mı yiyorsunuz?
Hep buradayım. Yani ciğeri anlatmak tabii ki bizim vazifemiz değil. Niyazi Usta buradayken.
Niyazi Ustam zaten çok iyi anlattı bize. Ama bu sırrı vermedi. Bu ciğere özel kendi yapım bir baharat işte bir şeyler var dedi ama söylemedi onu bize. Tabii söylemez. Meslek sırrı oldu.
Biz sırrını sadece tadında arıyoruz.
Peki her gün ciğer olsa her gün ciğer yer misin?
Her gün ciğer yeriz.
Sabah kahvaltıda ciğer yer misin?
Yeriz.
Bize alıştırdılar bunu.
Ben memlekette Adana'da gittiğim zaman şey yapıyorduk. Sabah arkadaşlarla falan gittiğim zaman kebap.
Bunları konuşmasak bir ciğerden.
Bir de bir şey soracağım. Bu ciğer geldiği zaman bu biber de geliyor herhalde. Evet. Acı biber mi? Buranın biberi mi?
Acı biber Adanalısın, istiyorsan bir tat yani.
Yine mi?
Bir bakabilirsin tadına, Adanalısın sen.
Vallahi çok acı değil inşallah.
Bir bak, bir bak tadına.
Oo. Abo. Size bir şey diyeyim mi ama biberde de ciğer tadı var. <laughs> Yok yok çok. Biz şimdi ciğerin tadına bakıyoruz. Sayın izleyiciler, harika, muhteşem bir tadı var. Gayet güzel. Şimdi biraz kamerayı kapatalım, biz yemeğimizi yiyelim. Harika. Yani Edirne'ye ciğer yemek isteyenler mutlaka Edirne'ye gelsinler.
Ama nereye gelsinler?
Niyazi ustamıza bir tadına baksınlar. Haftanın bir günü mutlaka buraya kendinize. Şimdi biz ciğerin tadına bakmak için masaya gidiyoruz. Efendim ciğerin tadına bakmak için masaya geldik ama benim yerimi de kapmışsınız.
Buyurun.
Beraber bir tadına bakalım. Bir de siz de ciğerin tadını bize bir anlatın. İlk önce merhabalar. Edirne'li misiniz?
Edirneliyiz sayılır.
Edirne'liye fazla benzemiyorsunuz ama arkadaş tam bir Edirne siması var. Devamlı ciğer yer misiniz?
Devamlı ciğer yerim.
Hep burada mı yiyorsunuz?
Hep buradayım. Yani ciğeri anlatmak tabii ki bizim vazifemiz değil. Niyazi Usta buradayken.
Niyazi Ustam zaten çok iyi anlattı bize. Ama bu sırrı vermedi. Bu ciğere özel kendi yapım bir baharat işte bir şeyler var dedi ama söylemedi onu bize. Tabii söylemez. Meslek sırrı oldu.
Biz sırrını sadece tadında arıyoruz.
Peki her gün ciğer olsa her gün ciğer yer misin?
Her gün ciğer yeriz.
Sabah kahvaltıda ciğer yer misin?
Yeriz. Bize alıştırdılar bunu.
Ben memlekette Adana'da gittiğim zaman şey yapıyorduk. Sabah arkadaşlarla falan gittiğim zaman kebap.
Bunları konuşmasak bir ciğerden.
Bir de bir şey soracağım. Bu ciğer geldiği zaman bu biber de geliyor herhalde. Evet. Acı biber mi? Buranın biberi mi?
Acı biber Adanalısın, istiyorsan bir tat yani.
Yine mi?
Bir bakabilirsin tadına, Adanalısın sen.
Vallahi çok acı değil inşallah.
Bir bak, bir bak tadına.
Oo. Abo. Size bir şey diyeyim mi ama biberde de ciğer tadı var. <laughs> Yok yok çok. Biz şimdi ciğerin tadına bakıyoruz.
Sayın izleyiciler, harika, muhteşem bir tadı var. Gayet güzel. Şimdi biraz kamerayı kapatalım, biz yemeğimizi yiyelim. Harika. Yani Edirne'ye ciğer yemek isteyenler mutlaka Edirne'ye gelsinler.
Ama nereye gelsinler?
Niyazi ustamıza bir tadına baksınlar. Haftanın bir günü mutlaka buraya kendinize. Şimdi biz ciğerin tadına bakmak için masaya gidiyoruz. Efendim ciğerin tadına bakmak için masaya geldik ama benim yerimi de kapmışsınız.
Buyurun.
Beraber bir tadına bakın. Bir de siz de ciğerin tadını bize bir anlatın. İlk önce merhabalar. Edirne'li misiniz?
Edirne'liyiz sayılır.
Edirne'liye fazla benzemiyorsunuz ama arkadaş tam bir Edirne siması var. Devamlı ciğer yer misiniz?
Devamlı ciğer yerim.
Hep burada mı yiyorsunuz?
Hep buradayım. Yani ciğeri anlatmak tabii ki bizim vazifemiz değil. Niyazi Usta buradayken.
Niyazi Ustam zaten çok iyi anlattı bize. Ama bu sırrı vermedi. Bu ciğere özel kendi yapım bir baharat işte bir şeyler var dedi ama söylemedi onu bize. Tabii söylemez. Meslek sırrı oldu.
Biz sırrını sadece tadında arıyoruz.
Peki her gün ciğer olsa her gün ciğer yer misin?
Her gün ciğer yeriz.
Sabah kahvaltıda ciğer yer misin?
Yeriz. Bizi alıştırdılar buna.
Ben memlekette Adana'da gittiğim zaman şey yapıyorduk. Sabah arkadaşlarla falan gittiğim zaman kebap.
Bence bunları konuşmasak bir ciğerden.
Bir de bir şey soracağım. Bu ciğer geldiği zaman bu biber de geliyor herhalde. Evet. Acı biber mi? Buranın biberi mi?
Acı biber, Adanalısın, istiyorsan bir tat yani.
Yine mi?
Bir bakabilirsin tadına, Adanalısın sen.
Vallahi çok acı değil inşallah.
Bir bak, bir bak tadına.
Oo. Abo. Size bir şey diyeyim ama biberde de ciğer tadı var. <laughs> Yok yok çok. Biz şimdi ciğerin tadına bakıyoruz. Sayın izleyiciler, harika, muhteşem bir tadı var. Gayet güzel. Şimdi biraz kamerayı kapatalım, biz yemeğimizi yiyelim. Harika. Yani Edirne'ye ciğer yemek isteyenler mutlaka Edirne'ye gelsinler.
Ama nereye gelsinler?
Niyazi ustamıza bir tadına baksınlar. Haftanın bir günü mutlaka buraya kendinize. Şimdi biz ciğerin tadına bakmak için masaya gidiyoruz. Efendim ciğerin tadına bakmak için masaya geldik ama benim yerimi de kapmışsınız.
Buyurun.
Beraber bir tadına bakın. Bir de siz de ciğerin tadını bize bir anlatın.
İlk önce merhabalar. Edirne'li misiniz?
Edirneliyiz sayılır.
Edirne'liye fazla benzemiyorsunuz ama arkadaş tam bir Edirne siması var. Devamlı ciğer yer misiniz?
Devamlı ciğer yerim.
Hep burada mı yiyorsunuz?
Hep buradayım. Yani ciğeri anlatmak tabii ki bizim vazifemiz değil. Niyazi Usta buradayken.
Niyazi Ustam zaten çok iyi anlattı bize. Ama bu sırrı vermedi. Bu ciğere özel kendi yapım bir baharat işte bir şeyler var dedi ama söylemedi onu bize. Tabii söylemez. Meslek sırrı oldu.
Biz sırrını sadece tadında arıyoruz.
Peki her gün ciğer olsa her gün ciğer yer misin?
Her gün ciğer yeriz.
Sabah kahvaltıda ciğer yer misin?
Yeriz. Bizi alıştırdılar buna.
Ben memlekette Adana'da gittiğim zaman şey yapıyorduk. Sabah arkadaşlarla falan gittiğim zaman kebap.
Bence bunları konuşmasak ciğerden.
Bir de bir şey soracağım. Bu ciğer geldiği zaman bu biber de geliyor herhalde. Evet. Acı biber mi? Buranın biberi mi?
Acı biber Adanalısın, istiyorsan bir tat yani.
Yine
Bir bakabilirsin tadına, Adanalısın sen.
vallahi çok acı değil inşallah.
Bir bak, bir bak tadına.
Oo. Abo. Size bir şey diyeyim mi ama biberde de ciğer tadı var. <laughs> Yok yok çok. Biz şimdi ciğerin tadına bakıyoruz. Sayın izleyiciler, harika, muhteşem bir tadı var. Gayet güzel. Şimdi biraz kamerayı kapatalım, biz yemeğimizi yiyelim. Harika. Yani Edirne'ye ciğer yemek isteyenler mutlaka Edirne'ye gelsinler.
Ama nereye gelsinler?
Niyazi ustamıza bir tadına baksınlar. Haftanın bir günü mutlaka buraya kendinize